Çocuklar, telafi kitabımızın elli dokuzuncu sayfasını açalım. E, alt alta çıkarma işlemi konumuz. Burada yan yana verilmiş çıkarma var. sekizden beşi çıkarmış üç. Eksilen çıkan fark. Eksilen çıkan fark çocuklar. sekizden beş çıktı, üç kaldı. Çıkarma işleminde e, eksilen çıkandan her zaman büyüktür. Yani e, çıkarma işlemi e, her zaman büyük sayıdan küçük sayı çıkarılarak yapılır çocuklar. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. sekizden iki çıktı altı, dokuzdan üç çıktı altı, altıdan iki çıktı dört. Bunları parmaklarınızla da yapabilirsiniz. on altıdan dört çıktı on iki. Burada şöyle e, çıkanı parmağınızla gösterin. Yani dördü gösterin. on altıdan dört çıktı. dördü gösterin. on altı kapıda. on altıyı orada kapıda bekletiyorsunuz. on beş, on dört, on üç, on iki. Cevap on iki. on yediden beşi nasıl çıkarırız? beşi parmağınızla gösterin. on yediyi kapıya bırakın. on yediden sonra geriye doğru on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on dokuzdan yediyi çıkaralım. yedi parmağınızı gösterin çocuklar. on dokuz kapıda. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Cevap on iki. on sekizden yediyi çıkaralım. on sekiz kapıda. yedi parmağımı gösterdim. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. dokuz parmağımı gösteriyorum. Bakın her zaman çıkanı e, gösteriyorum. Görüyor musunuz çocuklar? dokuz. E, on altı kapıda. on altıdan sonra geriye doğru başlıyorum saymaya. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Aynı şekilde on dörtten sekizi de çıkardığımız zaman sonuç altı. yediden dört çıktı üç, yediden yedi çıktı sıfır, yediden beş çıktı iki. on sekizden beşi çıkardığımız zaman dediğim gibi geri geri hep böyle geri geri yapacaksınız çocuklar. beş parmağınızı göstereceksiniz. on sekiz kapıda geriye doğru on sekizi unut. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. on sekizden yediyi çıkaralım. Yine aynı şekilde on bir. on sekizden dokuzu çıkaralım. dokuz. on yediden dokuzu çıkardığımız zaman sonuç sekiz. on yediden sekizi çıkardığımız zaman dokuz. on yediden yediyi çıkardığımız zaman sonuç ondur. Ee, çıkarma işlemi verilmiş. Ee, fark kadar boyama yapın denmiş. yedi e, çıktığı için yedi tane anahtarı boyadık. sekiz çıktığı için sekiz çiçeği boyadık.
Ee, burada dört tane e, dört çıktığı için dört bayrağı boyayacaksınız çocuklar. Sonuç sıfır olduğu için hiçbir mantarı boyamayın. Sonuç iki olduğu için iki tane kuşu boyayacağız burada. on ikiden yediyi çıkardığımız zaman sonuç beş. Demek ki burada beş tane e, ağacı boyamamız gerekiyor çocuklar. Evet. Bu sayfaya geçtiğimiz zaman e, örnekteki gibi diyor ki kaç tane burada üçgen var? yirmi tane üçgen var. Kaç tanesi çıkmış? beş tanesi çıkmış. Peki kaçı kalmış? on beşi kalmış. Bu şekilde işlem yapmanız isteniyor. Burada kaç tane e, yumak var çocuklar? Toplam on yedi tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi tane. Kaç tanesi çıkmış? altı, yedi, sekiz tanesi. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Aynı işlemi burada da yapacaksınız. Toplam kaç tane çiçek var? on altı. Kaç tanesi çıkmış? dokuz tanesi. Geriye kaç tane kalmış çiçek? yedi tane. Aynı şekilde burada on iki tane e, ataç var. üç tanesi çıkmış. üç, altı, dokuz tane kalmış. on üç tane gözlük var. beş tanesi çıkmış. sekiz tane kalmış. on dört tane düğme var çocuklar. Bunlardan yedi tanesi çıkmış, yedi tane kalmış. Çıkarma işleminin modeli hangisidir? üç, altı, dokuz, on iki, on beş elma var. dört tanesi çıkmış. Doğru cevap C. Çıkarma işleminin e, çıkarma işleminde sembollerle gösterilen terimleri terimleri aşağıdakilerin hangisinde e, doğru verilmiştir? Çocuklar, burası eksilen, çıkan, fark demiştik. Eksilen, çıkan, fark. Doğru cevap B seçeneği. Evet. Çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisinde yanlıştır demiş. Bu işlemde yanlış. Çünkü sonuç altı olmalı çocuklar.